Benzerine ancak Yeşilçam filmlerinde rastlanılabilecek olay Gaziantep'te gerçek oldu. Yağmurlu bir günde kapısını çalan Safiye Şimşek, kendisine sığınan talihsiz kadının hikayesini duyunca yardım elini uzattı. Şimşek, koca şiddetinden kaçan kadın ve bebeğine sahip çıkarak kendi ailesine bile yetmeyen evinin bir odasını şiddet mağduru kadın ve bebeğine verdi.
Hatice yağmur ya yağarken buraya geldi. Sabah saat, saatleriydi. Yapamamış ab ablasının, eniştesinin yanında. Günümüzde kolay değil. Geçinmek zaten çok zor. Hani mamasıydı, sütüydü, çocuğun beziydi. Yetişememiş. Yanıma geldi. Yanımda kalmak istedi. Ben buna asla şey yapamam yani. Geriye çev çeviremezdim. Çünkü kucağında küçük bir çocuk. Kendisi de hasta, kendisi de astım hastası. Nefes almakta çok zor zorlanıyor. Bebek, bebek sü sürekli kusuyor. Aşırı bakımsızlığa mahkum kalmış. Yani kolay değil bunları dışarıya atmak. Ben atamazdım. Belki bir hayırsever. Ben kendime değil. Sadece Hatice ve bebeği için. İnanın ben kendime bir şey istemiyorum. Yani Allah'a çok şükür. Ben uf, ufak da olsa, ha az da olsa çok getiremesem de, yeni değil eski getirsem de Allah'a çok çok şükür. Kendimde elbette onu gördüm ki ben bir anneyim. Bebek kucağında. Yani ağlıyor, bebeği aç. Bebeğine nişasta vermek zorunda kalmış. Sütü yok. Korkudan sütü çekilmiş. Yani bebek bu nişasta içtikçe daha çok kusuyor. Hani ben onları dışarıya at atamazdım.
Bakan edenim yok. Annem kalp, kalp hastası. Şekeri de var. Sığınacak kimsem yok. Sahibim de yok. Bir Allah bir de devletimdir. Başka bir şey demiyorum. Allah için el uzatsınlar. Döverdi. Yatardım niye yattın? Kalkardım niye kalktın? Gülerdim niye gülüş? Ne diyeceğimi şaşırdım. Bir kadın bir yere kadar dayanır. Can cezaya dayanamaz. He, elbet kaçar gider. Benim için değil. Allah için şu çocuğuma etsinler, el uzatsınlar.